Konya'dan çok mu sıkıldın? Yapabileceğin bir şey yok mu diyorsun? Sadece 15 liraya binicilik tesisine gelebilirsin. Buzlukbaşı Köprüsü'ndeki cami BİM açılmış, çok şaşırdım. Tramvayla geliyorsanız burada iniyorsunuz, karşıya geçiyorsunuz. Küçük tabelada yapabileceğiniz etkinlikler var. Zaten bu oteli bilmeyen yoktur Konya'da. Orada inip dümdüz yürüyorsunuz. 100 metre zaten. Sağ tarafta paintball alanı var ama biz bugün binicilik tesislerine geldik. Restorandan kişi başı 15 liraya ödeyerekten bilet alıyoruz. Burada bir sürü at var. Çok güzeller hepsi. Özellikle bu favori atım. Beyaz çok güzel. Kardeşim ve ben ata biniyoruz. Ve restorantı da çok ucuz. Aileniz ve arkadaşlarınızla seyretmek.